Evet dostlar, cihazımıza on iki volt girişini bağladık. Gördüğünüz gibi cihaz bu. Bu da on iki volt adaptörümüz, fişte takılı. Açıyoruz. Açtık. on iki nokta üç volt. Cihazımız ışıkları yandı. Ne diyordu? beş saniye boyunca basılı tutun. iki, üç, dört, beş. Çektik. Şimdi araca bağlanmaya çalışacak. Güya. Güç kaynağı tamam. E C U'ya bağlandı. Şu anda O B D motor beynini okuyor. Motordan, hatta motor beyni derken beyinden beyine bağlanmaya çalışıyor. Veri, bilgi alışverişi yaptığını sağlıyor. Ben de dedim şimdi burada çalıştırayım bunu. Belki bağlanmadan benim aracımda da yakıt tasarrufu sağlar. Olur ya. Belki de sağlar. Mesela şimdi E C U. Şu anda sol taraftaki E C U yazan kısımda aracın beynine bağlandığını söylüyor. Sol taraftaki power gücü açık olduğunu, cihazın çalıştığını gösteriyor. Ve ortadaki ışık ise bilgi alışveriş yaptığını söylüyor. Yani beyine şimdi bilgi alıp alıp veriyor, alıp veriyor, alıp veriyor. Yani burada ben araba göremiyorum. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Bu ne perhiz, buna lahana turşusu denecek. Evet. Gördüğünüz gibi işte böyle alıyor veriyor güya. Bak şu anda veri alıyor veriyor, alıyor veriyor. Kafasına göre hızlanıyor vesaire vesaire. Aldanmayın arkadaşlar. Böyle şeylere aldanmayın. Şimdi diğer ürünü de takacağım. Bakalım o da <laughs> çalışacak mı? Evet, ikinci ürünü de bağlantısını yaptık. Arkadan görüyorsunuz. on iki volt arabamızın kontağını açalım. Bakalım. Oo, lambası yandı. Bunda da ne diyordu? Bunda da o hemen E C U'ya bağlanmaya çalıştı. Oo, bu da bağlandı. Çok güzel. Bakalım şurada bir buton olacak bunun. Şurada mı? Bu da hemen bilgi alışverişine başladı.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Cayır cayır çalışıyor cihazlar. Arabasız. Adamlar öyle bir cihaz yapmış ki arabasız, beyinsiz, ekusuz çalışıyor maşallah. Neyse. Böyle beş para etmez cihazlara boş yere elektrik harcamayalım. Hoşçakalın da hoşçakalın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş para etmeyen bir ürün, beş para etmeyen bir cihaz. Ya bir tane de değil, iki tane. Markasını da buradan göstereyim ben size. O B D iki Cat on iki volt demişler. Buna orijinal ürün diye piyasada satılıyor. Bu da normal piyasada üç beş kuruşa, daha doğrusu elli altmış liraya bulabileceğiniz bir şey. Ben bunu ta nereden baksanız bir altı yedi sene önce beş T L'ye almıştım. Bunu da bir arkadaş deneme amaçlı gönderdi. Gördüğünüz gibi beş para etmez. Yazıktır, günahtır paralarınıza. Yani bildiğiniz çöp çöp. Başka bir şey değil. İstiyorsanız içini de açalım. Evet, içlerini tekrardan açtık. Arabamızın kontağını çevirelim. Ve ışığımız yandı, gördünüz. Butona beş saniye basılı tutun diyordu. Hemen beş saniye basılı tutalım. E C U'ya bağlansın. bir, iki, üç, dört, beş. Hop. O makinamız çalıştı. Şimdi birazdan beyine bağlanacak. Ve beyine bağlandı. Şimdi de beyinden bilgileri çekiyor. Gördüğünüz gibi muhteşem. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. on numara harika bir cihaz. Tabii ki şaka. Gerçek anlamayın. beş para etmez bir cihaz. Gördüğünüz gibi hiçbir işe yaramıyor. Araç bile yok etrafta. Görüyorsunuz. Herhangi bir araç ben göremiyorum. Bir beyin de yok burada bağlantı. Sadece on iki volt güç kaynağımız var. O da iki yüz yirmi prize bağlı. Bize sadece on iki volt veriyor cihaza ve cihaz şu anda çatır çatır beyne bağlandı. Bilgi alışverişi. Habire bilgi alışverişi yapıyor. Maşallah maşallah. Bunlar tamamen düzmece, kandırmaca. Bir de diğerini açık şekilde takıp deneyelim. Evet arkadaşlar, diğerini de taktık. Gördüğünüz gibi canavar beyne bağlandı. Şimdi de oh veri alışverişi yapıyor. Bakıyoruz. Aa, yine beyin yok.
Bu nedir arkadaş ya? Böyle şey mi olur ya? Ne güzel cihaz. on numara beş yıldız. Ama sadece görüntüden ibaret. Yani insanların aklıyla dalga geçiyorlar. İnsanların cebindeki üç kuruş paraya göz dikiyorlar. Görüyorsunuz şu anda. Güç düğmesi, cihaz çalışıyor. Evet, gayet güzel. Cihaz çalışıyor. Işığı yanıyor. Ve hemen altta görünen kırmızı sürekli yanan lamba E C U, yani arabanın beyin dediğimiz bağlandığı yer sürekli bağlı. Evet, çok güzel. Ortadaki yanıp yanıp sönen de cihazın beyinle cihaz arasında bilgi alışverişi yapıyor. Yani C A N bus hattından bilgiler geçiyor, geliyor. Beyine gidiyor, beyinden cihaza geliyor. Cihaz beyine tekrardan gönderiyor. Böyle. İşte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çatır çatır çalışıyor cihazlar. on iki nokta dört volt. Maşallah. Bakalım on iki nokta dört voltu biraz daha düşürelim. Cihaz kaçta kapanacak? sekiz voltta çalışıyor. yedi voltta çalışıyor. altı voltta bile çalışıyor. Bakıyoruz. beş voltta çalışıyor. Ve şu anda dört voltta yavaş yavaş gidip gidip gelmeye başladı. üç volt, üç buçuk volt gibi bir, e, üç nokta dokuz voltta hala çalışıyor. Biraz daha kısalım. Evet, üç nokta iki voltta cihaz tamamen çalışmaz oldu. Aa, hemen çalıştıralım tekrar cihazımızı. Hop, on iki voltu verelim. Küser sonra cihaz bize. Evet, çalıştık. Hadi bakalım beyine bağlanalım. Bağlan. Evet, beyine de bağlandık. Oh, bak bak bak, bilgi alışverişi nasıl yapıyoruz bak. Hop. Acaba cihaz o kadar akıllı da bizim güç kaynağımıza mı hükmetmeye çalışıyor? Oraya mı bilgi alışverişi yapıyor acaba? Aa. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle aldatmacılara da asla kanmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bu tarz videoların devamı için ve videolarımızı takip etmek için, bilgilendirilmek için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Böyle bu tarz cihazları satan kimseye de inanmayın, güvenmeyin. Hiçbir şekilde inanmayın arkadaşlar. Bu cihazların içinde dünden de söylediğim gibi bakın şurada bulunan entegre var. Görüyor musunuz hemen entegreyi? Büyük bir entegre şurada. Hatta şöyle bir şeyle göstereyim size. Şu çok bacaklı olan entegre. Bu entegrenin ismi P I C on altı F elli dokuzdur.
Böyle cihazlarda P I C on altı F elli dokuz içinde bir entegre var ise kesinlikle ve kesinlikle bu cihazlardan uzak durun. Bakın ikinci cihazımızın içinde de o aynı entegre tam olarak burada alt tarafta. Görüyorsunuz. Yazık günah. Evet. Bir hurafenin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bari elektriğimizi kapatalım, boş yere ceyran yakmasın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.